Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Benim yeni bir GTA 5 videosuna da karşınızdayım arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yine çok değişik ve gizemli bir olayı inceleyeceğiz. Değişik GTA 5 platformlarında, forumlarında gördüğüm bir olay. Gece saat, şu an saat kaç? 20. 21'den sonra, saat 21'den sonra GTA 5'in ana karakterlerinden bir tanesi olan Franklin'in gizli bir iş çevirdiği söyleniyor. Bu gerçek mi yoksa bir hayal ürünü mü? Şimdi arkadaşlar bunu sizlerle beraber test edeceğiz ve deneyeceğiz. Bakalım Franklin şu anda evinde. Tamam, okey, hiç sıkıntı yok. Şimdi Franklin'i ne yapıyoruz arkadaşlar biliyor musunuz? Franklin'i geldik. Burada bıraktık mı babacığım? Franklin'i burada bıraktık. Oğlum ben bu adamı nereye bıraktım? Bu nereye gitmiş lan? Dur. Dur kral. Franklin'i burada bıraktık. Franklin'in evi neredeydi? Franklin'in evi neredeydi? Çok güzel. Üçlü malikane. Bu arada arkadaşlar mutlaka bu videolara like atıp yorum atmanız lazım. Çok önemli çünkü. Yani like'lar ve yorumlar çok çok önemli arkadaşlar. Haberiniz olsun. Şimdi Franklin evi burada bir yerdeydi ya, ben yanlış hatırlamıyorsam. Evine doğru bir gidelim babacığım bunun. Bakalım evinden çıkmış mı, bir yere gidiyor mu? Çünkü bunun takibini sürdüreceğiz arkadaşlar. Bunun takibi gerçekten çok önemli. Franklin nerede? Şimdi Franklin evi burada bir yerdeydi değil mi? Aynen babuş. Tamam. Biz en son bunu nerede bıraktık? Biz en son bunu evinde bıraktık. Beyler bir şey söyleyeceğim. Franklin şu an ne yapıyor? Şu an ne yaptığı konusu hakkında hiçbir fikrim yok arkadaşlar, biliyor musunuz? Şu anda ne yapıyor bu? Arayayım mı evi? Bir dakika, bir dakika. Aradığımız zaman ne yapacak? Franklin, Franklin. Neredesin kanka? Telefonunu meşgule almış. Ufaktan böyle bir yanına doğru yaklaşalım mı peki? Aslında saat de 9 ama bunu bir yerde mi bıraksak acaba? Evinden bir uzaklaşalım. Evinden bir uzaklaşalım. Bakalım ne yapacak. Evinden bir uzaklaşalım. Bir çıkalım bakalım buradan. Biz buradan çıktığımız zaman evinden çıkacak mı?
Bir patlama sesi geldi, duydunuz mu? Bir patlama sesi geldi bu arada. Tamam, şimdi Franklin'e geçiş sağlayalım o zaman. Şimdi bir Franklin'i bir evinden çıkartalım. Motoruna bindirelim. Bakalım nereye gidecek. Söylenenler gerçek mi? Yoksa bir hayal ürünü mü? Oğlum bunun arabası falan da yok lan. Buna bir tane araba verelim abi. 9F verelim buna bir tane. Bir dakika. Kral dur bakayım sen bir. Tamam, seni böyle bıraktık. Arkadaşlar şu an çok değişik olaylar oluyor. Farkında mısınız? Yani GTA'nın bir ana karakteri değil de bir NPC'ymiş gibi davranıyor.
Weird bumping into you like this, Michael. Should we go get something to drink?
Hayır.
Nah, not right now.
Hayır, hayır. Bakalım ne yapacak?
As you wish, man. We'll see you later.
Tamam. Hadi git bakalım nereye gideceksin. Oğlum bunun arabası niye böyle hızlı gidiyor? Heh. Tamam arkadaşlar, sıkıntı yok. Takipteyiz. Bize mi korna çalıyor? Dur biz de ona çalalım abi. Tamam, biz de ona korna çalalım. Bakalım ne olacak. Nereye gidecek çok merak ediyorum ya. Bunun gizli bir mekanının olduğu söyleniyor. Hiç kimsenin bilmediği. Yani Franklin karakterini oynamadığımız zaman kendisinin burada saklandığı söyleniyor. Ama ne kadar doğru ne kadar yalan bilmiyoruz tabii ki. Şimdi bunu incelemek için zaten takipteyiz. Şimdi o bize korna çalıyor, biz ona korna çalıyoruz. Bu işin sonu ne olacak? Bu tam olarak ne yapmaya çalışıyor lan bu? Ne yapmaya çalıştığını anlayamıyorum şu an çünkü bir duruyor bir şey yapıyor. Arasam mesela telefonuna cevap verecek mi? Franklin. Yok, telefonu meşgulde. E hadi Franklin, nereye gideceksin göster bakalım. Arkadaşlar bu arada sizce nereye gidecek? Yorumlara mutlaka yazın. Söylenenler doğru mu? Franklin'in gizli bir üssü var mı? Ne yapıyor lan bu? Lan şuradaki evlerden... Ne yapıyorsun lan? Arkadaşlar Franklin kafayı yedi, bir dakika. Franklin harbi kafayı yedi.
Bir daha mı dönecek burada? Oğlum bak burası üçgene benziyor. Bermuda şeytan üçgeni falan filan ayakları varsa Kral Rockstar ayıp eder bu arada. Rockstar harbiden ayıp eder. Ananı satayım. Aa dönmedi, bir dakika dönmedi. Devam ediyor, dönmedi bir dakika. Nereye gideceksin? Arkadan çarpsam bir şey yapar mı mesela? Oğlum nereye gidiyorsun? Dur. Lan dur dur dur, sakin ol. Altı üstü bir çarptık, şaka yaptık. Bir daha çarpayım. <laughs> Arkadaşlar çok iyi. Çok iyi. Bir dakika dur. Bir daha çarpacağım. Çıldırtacağım bunu bak, çıldırtacağım. Yetişemiyorum bu arada arabasına. Bu araba normalde o kadar hızlı değil. İmkansız. Devam etsin bakalım. Allah'ım ya Rabbim ya. Ulan ilk defa böyle bir şeyle karşı karşıyayım bak. 10 yıldır bu oyun var. Hadi bizi gizli yerine götür hadi. E niye gitmiyor? Bak şimdi de gitmiyor. Tam olarak ne yapmaya çalıştığını anlayamıyorum. Yani bir NPC'den daha çok yani sanki yapay zekamış gibi böyle yani. Nasıl diyeyim size? Bir dakika. Buradan aşağı yuvarlarsam ne yapar? Ananı satayım. Aa. Buraya tırmanmayacaksın değil mi o arabayla? Kanka sen manyaksın ha. Sen harbi diyorum bak manyaksın.
İyice çıldırtacağım bunu ya. Bir dakika. Bunun arabasını falan bozmam lazım ya. Bir saniye. Havayı bir gündüz yapabilir miyim? Bir dakika. Bunun arabasını falan bir bozmam lazım.
Man, you acting like a creepy ass stalker now.
Aha kaçıyor. Dur. Nereye? Nereye gidiyorsun? Bir dakika.
Man, seriously, get lost.
Dur oğlum dur. Dur bekle bekle. Kaçma kaçma bekle. Nereye gideceksin? Nereye nereye? Bizi gizli yerine götüreceksin. Bundan kaçarın yok.
Man, you annoying me now, dog.
Bir dakika. Arabadan inip takip edeceğim ben de. <laughs> Çok değişik bir şey oldu şu an ya. Onun.
Hey, man, you need to sit your mother.
O! Ne? Arkadaşlar. Ha siktir. Gördünüz mü lan? Ne yaptı oğlum adam? Bir dakika bir dakika. Bir daha git, bir daha gideceğim. Bir dakika bir daha gideceğim. Bir daha gideceğim. Bir daha gideceğim. Neredesin lan? Franklin nerede? Gizli yerine. Gizli yerine arkadaşlar gidecek mi? Uçağa binmiş bu. Uçağa binmiş bu. Uçak ne alaka abi? Allah Allah. Arkadaşlar var bunda bir şeyler ya. Bunda bir şeyler var abi. Adam bizi bayıltıp uçağa biniyor ya. Kesin bir yere kaçacaktı var ya. Arkadaşlar ben size söyleyeyim. Bu var ya bu şerefsiz bizi bayılttı, tamam mı? Bu kesin bir yere kaçacaktı bu. Ama nereye kaçacaktı bilmiyoruz. Yani bununla ilgili de araştırma yapmamız lazım. Bu araştırmaların devamının gelmesini istiyorsanız da kanala abone olup like atmanız lazım arkadaşlar. Haberiniz olsun. Kanala abone olun ve mutlaka arkadaşlar video like atın ki bu serilerin devamı gelsin. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay.